sekiz yıl polis memurluğu yaptıktan sonra başka bir kuruma geçen kamu çalışanına bir yıllık süre gerekçe gösterilerek yıllık izin hakkı verilmedi. Kamu Denetçiliği Kurumu personelin izin hakkından faydalandırılması gerektiği yönünde tavsiye kararı verdi.
Kurum değiştiren sözleşmeli kamu personeli yıllık izin için bir yıl beklemeli mi? Kamu Denetçiliği Kurumu yapılan bir başvuruda personelin yıllık izin hakkından faydalandırılmasına dönük tavsiye kararı verdi. iki bin on altı iki bin yirmi dört yılları arasında polis memuru olan bir kamu çalışanı K P S S ile Yalova'ya sözleşmeli sağlık teknikeri olarak atandı. Önceki görevinde de kamu personeli olduğunu belirten görevli tarafına yıllık izin tanımlanmasını istedi. Kurum bu talebe sağlık teknikerinin yeni atandığını gerekçe göstererek bir yılı tamamlamadan izin hakkını kullanamayacağı yanıtını verdi. Sağlık teknikeri konuyu Kamu Denetçiliği Kurumu'na taşıdı. Dosyayı inceleyen Ombudsmanlık, başvurucunun yıllık izin hakkından faydalanması gerektiği yönünde Yalova İl Sağlık Müdürlüğü'ne tavsiyede bulunmaya karar verdi. Kamu Denetçiliği Kurumu'nun kararında önceki hizmetlerin dikkate alınarak izin hakkının belirlenmesi gerektiği anlaşıldığından ilgili idarenin aksi yönde tesis ettiği işlemlerin hukuka ve hakkaniyet ilkelerine uygun olmadığı kanaatine varılmıştır denildi.